11 Mayıs 2021 güncel koronavirüs tablosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Güncel koronavirüs tablosuna geçmeden önce ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış hep birlikte onu görelim. 13 Ocak'tan bu yana 14 milyon 684 bin 614 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 11 Şubat'tan bu yana 10 milyon 582 bin 479 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda ise 25 milyon 267 bin 93 vatandaşımıza koronavirüs aşısı uygulanmış oldu. 11 Mayıs 2021 güncel koronavirüs tablosu. Bugün 226.452 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Bu testler sonucunda 14.497 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Koronavirüsü vaka sayımız düne göre artmış durumda. Koronavirüsü hasta sayımızı düşmeye devam ediyor. Bugünkü sayımız 1582. Koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımızın sayısı 4 kişi düştü. Bugün 278 vatandaşımız koronavirüse yenik düştü. 22.253 vatandaşımız koronavirüsü yendiler ve sağlıklarına kavuştular. İyileşen sayımız düne göre düşme eğilimi göstermekte. Bugünkü vaka sayısıyla bugünkü iyileşen sayısı arasında fark 8.000. 8.000 civarı iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla. Haftalık verilerimiz: hastalarımızda zatürre oranı %4,0. Yatak doluluk oranımız %43,7, %50'nin altına düşmüş durumda. Ortalama teması tespit süremiz 8 saat. Ventilatör oranımız %32,4, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımız oluyor. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız %65,0. Filasyon oranımız ise %99,9 olarak kalmış durumda. Ağır koronavirüslü vatandaşlarımızın bugünkü sayısı 2975. Toplam verilerimiz. 11 Mart 2020 tarihinden bu yana Türkiye'de 49 milyon 830 bin 456 koronavirüs testi yapıldı. Bu testler sonucunda toplamda 5 milyon 59 bin 433 koronavirüslü vaka görüldü. 43.589 vatandaşımız koronavirüse yenik düştüler ve hayatlarını kaybettiler.
4 milyon 766 bin 124 vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ise düşmeye devam ediyor. 250 binin altına düşmüş durumda. Bugün 249.720 aktif koronavirüsü vatandaşlarımız olduğu görülmüş durumda arkadaşlar. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat etmeyi lütfen unutmayalım.